Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. yirmi altı Mayıs günü Chicago Bulls Miami Heat ile karşılaşacak. Şu anda seri iki bir e, Miami Heat'in önderliğinde gidiyor. E, ve artı e, yirmi dört Mayıs'ta da Miami Heat Chicago Bulls'la oynayacak. Bence bu maçı Miami Heat'in kazanacağını düşüneceğim ve bu yüzden e, yirmi altı Mayıs'taki maçın üç bir Miami'nin e, liderliğinde başlayacağını e, öngörebiliriz. E, genel olarak seriye bakıldığında aslında çok daha avantajlı olan Chicago Bulls'tu. E, guard pozisyonları ve pota altı zayıf olan Miami'ye karşı tam tersi daha güçlü olan yerleri hem bu sezonun M V P'si olan Derrick Rose hem de pota altında Boozer'ı Noah ile çok daha etkili olacağı düşünülebilirdi. Fakat e, Bosh'un bir anda patlama yapması, LeBron ve Wade'in de önüne çıkarak e, otuz sayı üstünde atması seriyi etkileyen e, etken oldu ki burada Boozer'ın yaptığı açıklamada e, çok etkili oldu. Küçümseyen, Bosh'u küçümseyen bir açıklama yaptı. Diğer taraftan Luol Deng, e, LeBron James ile karşılaşması aslında Chicago Bulls için LeBron'un en azından Bosh'la birlikte patlama yapmasını engelledi. Ben bu maçı Chicago Bulls'un kazanacağını ve artık son bir umutu Miami'ye gidecek maçı son bir umut olarak en azından üç ikiye getirip son bir umut olarak Miami'ye gideceklerini düşünüyorum. Fakat seriyi Miami Heat'in dört iki ile yenip muhtemelen de Dallas'ın N B A finallerinde Dallas'ın rakibi olacaklardır. Bu maçı ortalaması düşük olabilir. Çünkü e, daha defansif bir maç olabilir bu maç. E, eğer maçın gidişine göre, çünkü Chicago Bulls uzun süre kontrollü oynamaya çalışacaktır. E, artı daha iyi savunma yapan bir takım. E, bu nedenle ben ortalama yüz seksen sayının altında olacağını düşünüyorum. Farkın ise çok büyük olamayabilir. Çünkü Chicago Bulls'un tabi e, bulacağı ritimle birlikte farkı arttırabilir de e, Miami Heat de maçı bırakabilir de daha sonradan. Ama e, son ana kadar da çekişmeli geçebilecek bir maç. Çünkü sonuçta Wade, LeBron, Bosh çok hırslı oyuncular. O, bunlar da maçı sonuna kadar asılabileceklerdir. Ben farkın gene de on sayının altında olacağını düşünüyorum ama maçı kazanacak Chicago Bulls'tur ve son ayak için, son bir umut için Miami'ye gideceklerdir.
Babatorik.